Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Belma Öğretmen. sekizinci sınıfın altıncı ünite konularından madde döngüleri konusuyla bugün devam ediyoruz. Evet, madde döngülerinden ilki su döngüsü. Ne demektir döngü? Döngü arkadaşlar bu maddenin atmosfer içerisinde daima kaybolmadan bir e, çevrim halinde olmasıdır. Yeryüzünde bulunan su sürekli hal değiştirir. Bu hal değişimleri döngünün parçasıdır. Nedir bu hal değişimleri arkadaşlar? Su buharlaşır ve yoğuşur. İşte suyun buharlaşması ve yoğuşması sonucunda su döngüsü meydana gelir. Su, bitki ve hayvanların solunum ve terleme gibi faaliyetleri, özellikle bu yeryüzündeki suların yukarıya doğru buharlaşması sonucunda yazdım zaten. Su buharı gökyüzüne, daha doğrusu atmosferde yukarılara karışır, havaya karışır, bulutları oluşturur. Havadaki su buharının yoğuşması ile yağış halinde tekrar, burada da görüyoruz, yağış halinde tekrar su yeryüzüne döner. İşte yeraltı suları da e, denizler ve okyanuslar da arkadaşlar bu su döngüsünün içerisindedir. Çünkü bu yağış halinde gelen suların bir kısmı toprağa karışarak yeraltı sularını oluşturur. İşte bu anlattığım sürecin hepsine su döngüsü adı verilir. Evet, su döngüsünden sonra sıra azot döngüsünde. Azot atmosferin yüzde yetmiş sekizini oluşturan gazdır arkadaşlar. Yani canlıların büyük çoğunluğu e, bu kadar e, yoğun olmasına rağmen atmosferdeki azot döngüsü bu azot gazını doğrudan kullanabil-, kullanamazlar. Azot döngüsü içerisinde şimdi bu canlıların azotu nasıl kullandığını size anlatacağım. Azotun kullanılabilmesi için azotlu bileşiklere dönüştürülmesi gerekir. Azotun bağlanmasında bundan dolayı bazı olaylar etkilidir. Ne etkilidir? Baklagillerin köklerindeki azot bağlayıcı bakteriler toprağın azota bağ-, azotun toprağa bağlanmasında etkilidir. Aynı zamanda yıldırım ve şimşek de azotun toprağa bağlanmasında etkilidir arkadaşlar. Bitkiler azotlu bileşikleri topraktan alarak ne yaparlar? Protein üretirler. Tüketiciler de üreticilerden aldıkları bu proteini, e, beslenmelerinde kullanmış olurlar. Daha sonra organizmalar ölürler.
Ve e, doğaya, toprağa karışırlar. Bu sırada işin içine arkadaşlar azot ayrıştırıcı bakteriler girer. Azot ayrıştırıcı bakteriler üreticilerin tekrar bunları kullanabileceği azotlu bileşiklere dönüştürürler. Yani azot ayrıştırıcı bakteriler topraktaki azotun azot gazına dönüştürülmesinde etkilidir arkadaşlar. Topraktaki azotun havaya, havadaki azotun ise toprağa karışmasına işte biz ne diyoruz? Azot döngüsü adını veriyoruz arkadaşlar. Sıra geldi karbondioksit döngüsü. Arkadaşlar canlıların yapısında bulunan karbon elementi canlılar için çok değerlidir. Ve bu karbon elementinin kaynağı atmosferde bulunan karbondioksittir. Ne yapar üretici canlılar? Fotosentez sırasında atmosferdeki karbondioksiti vücutlarına alırlar, yapılarına. Evet ve fotosentez yaparlar ve karbon elementi böylece yapılarına katılmış olur. Besinlerin yapısına katılan karbon besin zinciri yoluyla tüketicilere de aktarılır. Üreticiler de arkadaşlar e, solunum yaparken bitkilerin ürettiği bu oksijeni atmosferden alarak atmosfere ne verirler? Karbondioksit verirler. Bitkinin kendisi de solunum sırasında karbondioksit verir. Diğer canlılar da burada olduğu gibi atmosfere karbondioksit verir arkadaşlar. Sadece solunum sonucunda mı karbondioksit oluşur? Hayır, bakın fosil yakıtların yanması sonucunda da atmosfere karbondioksit gazı salınır. Karbondioksit gazı, tekrar söylüyorum, fotosentez sırasında kullanılır ve canlıların yapısına katılır. O zaman atmosferdeki karbondioksitin canlıların yapısına katılmasını sağlayan olaya fotosentez diyebiliriz. Karbondioksitin atmosfere geri dönmesi de ölü ayrıştırıcılar tarafından yapılan parçalanma, fosil yakıtların yanması ve tabii ki solunum olayıdır arkadaşlar. Ve sıra geldi oksijen döngüsüne. Bizim arkadaşlar tek oksijen kaynağımız bitkilerin fotosentez faaliyeti sonucunda ürettiği oksijendir. Atmosferde bizim yüzde yirmi bir oranında oksijen gazı bulunur. Bu oran e, çok uzun bir döngünün sonucunda meydana gelmiştir. E, oksijen döngüsünde fotosentez ve solunum olayı çok önemlidir. Fotosentez olayı ile su ve karbondioksit kullanılarak ne olur? Atmosfere oksijen verilir. Canlılar da solunumu sırasında bu oksijeni kullanırlar arkadaşlar ve kendilerine enerji üretirler.
Ee, aynı zamanda solunum sonucunda e, oksijen besinlerin yapısında bulunan hidrojen ile birleşerek su buharını oluşturur. Oluşan su buharı canlılar tarafından atmosfere bu döngü sırasında verilir. Canlı ve cansız çevre arasında oksijenin bu şekilde dolanmasına işte oksijen döngüsü adı verilir. Atmosferdeki oksijenin canlının yapısına geçmesini sağlayan solunum olayıdır. Oksijenin atmosfere tekrar geri verilmesini sağlayan da fotosentez olayıdır arkadaşlar. Burada fotosentez olayı sırasında üretilir oksijen ve solunum sırasında da kullanılır. Evet, sıra geldi çevre sorunlarına. Ozon tabakasıyla başlayabiliriz tanımlamakla. Ozon tabakası ozon gazından oluşan e, atmosferdeki değişken kalınlıkta bir tabakadır arkadaşlar. Bu tabakanın görevi U V ışınlarına karşı canlıları korumaktır. E, yeryüzüne ulaşan U V ışınlarına karşı ne de diyebiliriz? Bir filtre görevi görebilir. Peki ozon tabakasının zarar görmesi ne demektir? Bu zararlı olan ışınlardan korunamamamız anlamına, anlamına gelir arkadaşlar. Ve ozon miktarındaki değişimler sebebiyle güneşten gelen zararlı ışınlar yeryüzüne kadar ulaşabilmektedir. Peki ozon tabakasına zarar veren maddeler nelerdir? Kloroflorokarbonlar adı verilir. Hidrokloroflorokarbonlar, metilbromit ve halonlar adı verilen maddelerdir bu maddeler arkadaşlar. Bu halonlar nerede kullanılır? Yangın söndürme cihazlarında. Yani bu yangın söndürme cihazlarında kullanılanlar ozon tabakasına zararlıdır. Metil bromit nerede kullanılır? Tarımda böcek ilacı olarak kullanılır. Arkadaşlar, peki ozon tabakası zarar görürse ne olur? Bağışıklığımız zayıflar, fotosentez hızı olumsuz, olumsuz etkilenir, D N A tahrip olur, deniz yaşamı olumsuz etkilenir ve tabii ki hava kirliliği artar arkadaşlar. Şimdi ozon tabakası zarar gördü. Doğal etki olan sera etkisi arttı. Burada hemen sera etkisinden bahsedelim. Sera etkisi aslında bizim dünyada yaşamamızı sağlayan bir etkidir. Yani dünyayı yaşanılabilir hale getirir arkadaşlar sera etkisi. Fakat ozon tabakasının zarar görmesiyle birlikte bu sera etkisi artar. Şimdi normalde güneşten gelen ışınların bir kısmı ozon tabakası tarafından geri çevrilir. Bir kısmı geçirilir. Geçirilen ışık ışınlarının bir kısmı da içeride tutulurken bir kısmı Atmosferin dışına gönderilir ve böylece dünyada yaşanılabilir bir sıcaklık elde edilir. Buna sera etkisi denir. Fakat hava kirliliği sonucunda ozon tabakasının bozulması sonucunda arkadaşlar daha fazla ışık ışını atmosfer içine girer. Atmosfer içerisinde daha fazla ışık ışını tutulur ve sera etkisinin artmasıyla küresel iklim değişikliği meydana gelir. Küresel iklim değişikliğine sebep olanlar nelerdir? Fosil yakıtlar, fosil yakıtların kullanılması, ormanların azalması. Sebebi demeyi burada ihmal etmeyelim. Ormanlar azalınca ne olur? Üretilen oksijen miktarı azaldığından dolayı bundan zarar görür arkadaşlar. Çevre kirliliği ve sanayi faaliyetleri. Küresel iklim değişikliğini yaratan sebeplerden bazılarına örnek verdik arkadaşlar. Aslında bu örnekler daha da çoğaltılabilir. Küresel iklim değişikliği sonucunda neler meydana gelebilir? Buzullar erir, deniz seviyesi yükselir, seller artar, bitki ve hayvanların nesilleri tükenmeye başlar, yani biyoçeşitlilik azalır ve tarım ürünleri giderek azalır arkadaşlar. Bunun sonucunda da belki uzun zaman içinde kıtlık bile ortaya çıkabilir. Bir de size ekolojik ayak izinden bahsetmek istiyorum. Nedir ekolojik ayak izi? İnsanların doğaya olan yüklerini hesaplamak için kullanılan bir yöntemdir ekolojik ayak izi arkadaşlar. Ayak izi adı verilir. Arkadaşlar, ekolojik ayak izi insanların yaşaması için gerekli kaynakların üretimi ve atıkların yok edilmesi amacıyla kullandıkları yaşam alanını gösteren bir ölçüdür aslında. Yani bir toplumun tüketmiş olduğu kaynakların üretimi ve atıkların yok edilmesi için gereken alanların tümüdür. Bir kişinin ayak iz, ekolojik ayak izi hesaplanırken bazı kriterlerden yola çıkılır. Mesela tüketilen besin türleri ve ne kadar sıklıkla tüketildiği, ulaşım için kullanılan araç, ulaşım mesafesinin uzunluğu, ısınmak için kullandığı yakıt türü, kıyafet için harcanan para, yaşadığımız evin büyüklüğü. Şu saydığım kriterlerin artması ekolojik ayak izinin büyümesi demektir arkadaşlar.
Ekolojik ayak izi her insanın dünyaya ne kadar zarar verdiğini açıklayan bir hesaplama yöntemidir arkadaşlar. Aynı zamanda bu şekilde e, dünyayı tüketmeye devam edersek bilim insanları kaç gezegene daha ihtiyaç duyacağımızı da açıklamışlardır. Ve gezegenimizde herkesin ekolojik ayak izi farklıdır. Örneğin teknolojiden uzakta yaşayan ülkelerdeki kişilerin ekolojik ayak izi ile teknolojinin ortasında yaşayan, her gün araç kullanan, ısınmak için çok fazla yakıt kullanan, tükettiği, kıyafet için tükettiği para çok fazla olan kişilerin ekolojik ayak izleri aynı değildir arkadaşlar. Dersimizin ve ünitemizin sonuna geldik. Lütfen kafa serimizden ünitemizle ilgili olan bütün konuların sorularını çözelim ve L G S'ye bu şekilde daha iyi hazırlanmış olalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.